Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, Dealer's Life'a devam ediyoruz. Arkadaşlar oyunun sesi çok güzel. En son üçüncü hafta ikinci günde kalmıştık. Devam edelim arkadaşlar. Merhaba. Buradan da e, ben bilerek burada oynuyorum. Bir şey oldu da işte. Şimdi arkadaşlar ben direkt iki hafta, iki, üçüncü hafta ikinci günün müşterinden alıyorum. Arkadaşlar en son bir tane şey ge- gelmişti. Ee, şey vermişti bana saat iki bin, bin sekiz yüz lira mı ne aldım? Oo işte dedim ben size bunlara. Oo fena, çok iyi. Ben bunu üç bin beş yüz yapsam almazlardı ya. Benim için yeter o. Ee, bakalım hadi. elli beş. Tamam anlaştık dedi. Tamam. Okey. Ama çok hızlı gittim değil mi? Ya geç bunu. Reklamcı. Reklamcı çok para. Tamirci. Tamirciyi alsam mı ya? İşe alayım mı? Şimdi Aydın Simpos iş arıyor. Tamirci eşyaları olabilecek en iyi duruma getirip Oo, bunu al. Al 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 al. Tamam. Ben yanlış şuraya bastım. Heh şu. Ko- kovmam ben bunu, git. O kadar parayı aldım, gidip kovacağım mı? Evet. Bana bir tane satıcı gerek. Aynen, bakalım bu neymiş. iki bin yirmi yılında üretilmiş desenli tuvalet fırçası. Bakalım hadi. yüz yetmiş mi? yüz elli. yüz otuz diyelim. Ama para eksildim. Bakalım bu ne? Ha, kaça? iki yüz desem alır mıyım? Sizce arkadaşlar? Ya da yüz seksen. iki yüz altmış mı? Tamam hadi iki yüz altmışa çıkalım. Ay. iki yüz elli altmış. Tamam. Arkadaşlar biraz para kaybedeceğiz de birazdan alıcı, aha bakalım. Tamam kaç? Bakalım hadi. elli. elliye veririm. elli al. Emin olun. Tamam anlaştık. Sağ ol. elli T L devam arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Vallahi fena iyi gidiyoruz. Açık arttırmada al. Ama arkadaşlar şu kötü olmuş mesela. Beyaz Saray falan var ya. Böyle bir şey göstermişti. Onlar falan e, şey bağ bir şey neyse artık. Ah, premium da olması kötü olmuş. Zaten ben bunu alamazmışım. Bu ne? Ha, bir dakika.
Ha, neyse. Güzelmiş ama ne? Ben aa altın saat hala duruyor. Bakın şu yandaki sağdaki altın saati almıştık. Merhaba, nasılsın? Ha, tamam tamam geç. Uuu, fena güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi. iki bin iki bin sekiz yüz emin olamadım. Tamam anlaştık. Oo, çok iyi pazarlık yaptım. Ee, günaydın, ismim David Dex. Ve az önce şuradaki parçayı fark ettim. Bana sat yoksa çok üzülürüm. Neymiş o parça? Ha. Bakalım hadi. üç yüz. üç yüz. Değil mi? yüz doksana düştüm o para için. Bu ne la? Kötü. Bakalım hadi. Ha, sen istedin bakalım. elli. altmış dört elli. Ha, bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine şey yapmak için e, reklam göstermedi. Hadi be, satıcı ol. Aynen satıcı, bakalım. Vallahi pek okumaya uğraşmıyorum. Ara sıra okuyorum da. Hadi bakalım ben. dört yüz ne lan? Anca ben bunu üç yüz elli alırım. Ne desem dedi. Süper, teşekkürler. Neyse hala on binlerde param var. Zenginim hala. Daha ne olsun. Ne? Ne yazıyordu o? Virüs salgını mı? Gamer virüsü. Yok artık. İnsanları sağ saman yığınları. Hmm. Arkadaşlar bu zamanlarda da Covid on dokuz var. Koronavirüs. Evden çıkmayın yani. Çok riskli hala. Mümkün oldukça çıkmayın yani. Tamam arkadaşlar, devam edelim biz. Bu ne? Merhaba, ismim. Hmm, tamam. Hmm, bu ne? Kum oyuncağı. Çok kötü. Bakalım. Kanka sen bu kötü şeyi, çok kötü şeyi nasıl bana buna satarsın? Ben anca bunu elliye alırım. Vallahi çünkü ben bunu birazdan adamları şey yapacağım. Ben bunu anca elliye alırım vallahi. Yani ben bu kadar pahalı bir şey görmedim. Biz anca elliye alıyorsunuz zaten. En iyisine. Lan git. Bir de bana şey yapıyor. Yine mi? Bakalım desek.
yüz elli veririm. Dur lan. yüz elli bir. İlgilenmiyorum. Arkadaşlar çünkü bakın. Tamam, ben neden ilgilenmiyorum? Çünkü bakın yani. Şimdi ben bunları alırsam ne olacak? Yakında gelecekler, ben bunu daha fazlasına bir şey yapamayacağım yani. Oo, bu çok iyi. Oo, kaç verir? Kaç verirsin lan? dokuz yüz yirmi mi? dokuz yüz. Oo, fena iyi anlaştım arkadaşlar. Ee, bir dakika şuraya bir girelim. Ee, kaç eşyamız kalmış? Bayağı var. Bakın ben bunu bayağı iyi satarım ha. Onu belirteyim. Bakalım. Hmm. Kaç bakalım hadi. üç yüz kırk, üç yüz elli. Arkadaşlar yaptığım bir hata varsa mesela satıcıların şeyini daha da arttırıyorsan falan bana yazın. Çünkü bazen kafam karışabiliyor. üç yüz. Bir düşüneyim. Neyse ya, kabul. Sağ ol. Canım çok sıkıldı. Ne kıyamam. <laughs> Biraz dinliyorum. Lan ne? Sabit bir fiyata satın alacak. Elimde rastgele seçtiğim bir eşya var. Ne olduğunu bilmeden onu sabit bir fiyata alacak cesaretin var mı? Arkadaşlar. Ya bunları bana şey yapın ya. Yapayım mı yapmayayım mı yorumlarda. Hadi yapalım be. Lan. Ne geldi? Ne geldi verdin lan? La? Oo! O süper. Çok iyi şey vermiş. Çok iyi şey vermiş. Merhaba. Ha. Tamam. Bakalım hadi. yüz elli ne ya? altı yüz anlaşırım. Devam. Tamam, anlaştık. Arkadaşlar bunları ben aldıktan sonra zaten birazdan şey yapacağım. Daha on iki binlere falan çıkacağım. Ee, bunda şöhret seviyesi var. Önceki bölümde adamın dediği gibi. Adam demişti galiba. Aynen. Selam dostum, benim ismim Tiffany Gold. Ve şu değerli parçayı almaya geldim. Eminim bana satmak ist- Oo, kaç kaça bakarsın? dokuz yüz değil. bin yüz. bin yüz. Bir düşüneyim, tamam. Dedi. Biz bunu daha fazlaya mı aldık ya? Arkadaşlar tamam, e, farklı daha yeni başladık ama hiç müşteri gelmiyor ya. Ya bir müşteri ne? iki üç olsun bari. Hmm. E, bakalım altı yüz, sekiz yüz yetmiş, dokuz yüz. Emin olamadım. Kabul, kabul ediyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane satıcı gelir birazdan. Biz de alırız onu.
Ama her şeyi de alamam yani. Para para sıkıntısı oluyor sonra. Bu ne merhaba. Neymiş bu? Aksiyon figürü. Bakalım hadi. elli yapsak. Şuna. Emin olmadım. Neyse ya, kabul. Adam altı dolar için pazarlığa giriyor. Aslında altı dolar altı T L olsa neyse. Oo, çok iyi, kaç? Cidden bin. Ben bin alırım. Ben onu bine veririm lan. Ha, git ya, senden iyilerini bulurum ben. Emin yani. Open. Yani ben öyle herkese vermem. Günaydın. Tamam geç. Neyse bu sandık. Bakalım hadi. iki yüz elli. Bilemedim ki. Süper teşekkürler. Bilemedim ki sonra süper teşekkürler. <laughs> Bunlar için kaç lira veriyorlar la bize? kırk beş. Ya ne ya? elli yapacak. Ne? on bir kaybetmişim. Neyse günaydın. Benim e, artık bana e, kaç bakalım. Dedim ben size. Daha iyilerini bulurum. Bilmiyorsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bir sıkıntımız var. Eşyamız kalmadı. Aa, tamirciye. Lan altı gün ne? Ben altı güne kadar satarım. He, oyunda altı gün pardon. Ben de <laughs> altı gün deyince kafam karıştı. Evet arkadaşlar. Bugün alıcılara hiçbir şey vermiyoruz. bin iki yüz, bin, bin insanlardan üstünde dışında. Satıcı. O güzel. Ne veriyorsun bana? Sıra dışıymış ama neyse hadi bakalım. Ee, dokuz yüz otuz. Bir düşüneyim. Neyse kabul ya, kabul. Tamam sağ ol. Bu gerekliydi, ne yapalım. Ee, tamam neymiş o? Çok iyi sıradan konsol video oyunu. Bakalım. iki yüz yirmi. Ben beş doların hesabını yaparım. Neyse. Evet arkadaşlar bugün çok iyi yaptık. Şimdi arkadaşlar alıcılara pek bir şey vermememiz gerekiyor. Ha tamam. Oo, kötüymüş. Hadi bakalım. altı yüze bilemedim ki. Tamam anlaştık. Evet arkadaşlar birazdan alıcı gelecek. Kesin. Aynen dedim. Evet ne kadara? Lan iki yüz yirmi beş ne? Ben sana üç yüz elli git ya. Arkadaşlar biz buna farkındaysanız daha fazla şey yapmaya çalışıyoruz, satmaya çalışıyoruz. Adam direkt bizim aldığımız fiyattan bize bizden almaya çalışıyor. Ay vermeyin bana şöyle şeyler ya. Sonra alıyorum. Vallahi batıyoruz. Ay iki yüz beş ne ya? Ha, kırk mı? Tamam olur, kırk da olur. Hadi.
Ben onu sonra satarım birisine. Ee, lan o ne? <laughs> Komik gözlük. Hadi bakalım. yüz. De arkadaşlar para kalmadı ya bende. Polis geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Arkada polis var. Polis memuru. Günaydın, dükkanımızın güvenlik sistemlerinin yasal standartlara uymadığını gördüm. Şey gerçek. Evet gerçekten ne yapacağız? Cezayı ödüyor musunuz? Karizma götürüyor. Şaka yapıyorsun değil mi? Bir baksana sen bana. <laughs> Ay. Para kaybet. Aa, vallahi para kaybetmedim. Orada beş yüz şey verdi. Aa, çok iyi seçim yaptım ama bence. Ya arkadaş bakalım bu ne? Arkadaş. Ya, ilgilenmiyorum git. Lan altı yüz otuz kaybettim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ha, beşinci haftayı bir bitirelim. Video biter zaten. Sonuna geliriz. Alıcı şükürler olsun. Zaten az önce yeterince kaybettim. Bakalım kanka. altmış. Evet. Yani kazanmak için her şeyi yapıyorum vallahi. Ne kadar gerekiyorsa. Evet alıcılar gelir umarım. Çünkü batma durumundayım. Yani hem basma değilim. Hadi bakalım. Oo. Kaç? bin iki yüz. Ben bunu bin iki yüz altmışa satar mıyım? <laughs> Vallahi sattım. Ha neymiş? Çok kötü mü? Bakalım. Lan git. Ben niye alayım ya? Bir de dört yüze satar ya. Ha, bir de bakalım arkadaşlar şunları. Ee, kiralık dükkan. Hmm. Yetersiz para mı? Şöhret puanı üç. Şöhret puanı nereden görüyoruz? Şöhret puanı nereden gözüküyor? Onu merak ettim. Ne? Sıfır mı? Nasıl arttıracağım ben bunu? Neyse artık onu sonra bakarız. Ben biraz daha para kazanacağız arkadaşlar. Hmm. Çok fazlayı satar bu bana. sekiz yüz yetmiş. Lan! Ay fiyatını arttırdım. Ay benim kaka ya. Ne? Komik gözlük mü lan? Az önce bana sattılar.
Ha, alıcıymış. Ben niye azaltıyorum? Al on altı. Yandık. Yanlış şey yaptım. Ben bunu gider bine falan <laughs> çıkarırdım yani. Ha, bakalım hadi. Oo, bakalım hadi hadi. Lan. Ya bak. Sana bunu anca dört yüze satarım ben. dört yüz elli. yüz kırk lan git. Ya arkadaşlar bu oyun konsol satacak gibi gelmiyoruz bana ya. Vallahi arkadaşlar biz bunu anca şey yaparak satarız. Ee, şu e, neyse artık. Kendimizi arttırarak aksiyon figürü. Oo, tamir edilmiş. Ha, bakalım. üç yüz kırk mı? Bari üç yüz ver. üç yüz yok. Fakir misin lan? üç yüz ver. Tamam. Yani alıcı tamam, çok iyi. Satıcıymış. Tamam. Git alıyor. Hadi ya alalım hadi. Hadi altmış şey yapalım ya. Serimi kıracağız. Ben bunu bine, bine gönderirim ya. Valla ben bunu bine gönderirim. Sıkıntı yok yani. Siz merak etmeyin. Hadi bakalım neymiş. Oyun konsolu. Yapmayın yine. Aha. üç yüz yirmi desem. Oo, çok iyi. Tamam arkadaşlar sattık bunu. Şükür. De bir dakika. Şuraya bakalım şimdi. Bizim şu boksları tamir etmemiz gerek. İşe başla ya. Alt üstü bir şey. Neyse arkadaşlar şöyle olanı mı ne? Onu çıkarmam gerek. Çok kötü olanları almayacağım. Bakalım bu neymiş. Bakalım. Git. Bakalım. Ha, iyiymiş. Bakalım hadi. iki yüz elli. Bak iki yüz elli. Yok git. Tam durumu iyi de ben ne yapayım yani. Bu ne? Yok ilgilenmiyorum git. Evet arkadaşlar burada alıcı gelecek. Onu da yapıp videomuzu. Evet arkadaşlar sakar seni. Bugün eşyalarının beni birini rafa yerleştirirken. Anlamadım. Neyse. Şunu açalım. Evet arkadaşlar bugün umutluyum, alıcılar gelecek. Hadi bismillah. Satıcıma bakalım ya. Çok kötü. Sonra. İşte nasılsın? Nasılsın kardeş? <laughs> Bir arkadaş dedi ki güvenlik sistemini tamir etmen lazımmış.
Ben hiç beş yüz dolar harcamam. Onu biz zar zor kazanıyoruz. Lan sen niye geliyorsun ikide be? Ay bayağı para kaybettik ya. Ha güvenlik sistemini tamir ettirmeyince bayağı para gidiyor. Ha. Tamam anladık. Lan ben niye açtım? Neyse bugünden sonra bitireceğiz artık. Neyse evet. Bakalım hadi. Ya bunlar da bana ya şey yapmaya başladılar. İkide bir gelmeye başladılar satalım diye. Ya ilgilenmiyorum ya. Hiçbir şey değil ki. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videoda görüşmek üzere. Yani öbür videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın siz de. Yani abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.